Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Aydınlanma yaşayacağımız bir konu olacak bugün. Nedenine gelince, çünkü çoğu kişi ayırt edemiyor bu konuları. Çıkmaza girip acaba diye etrafa sorup cevaplar arıyor. Konumuz tabii ki başlıkta gördüğünüz gibi hoşlantı ve aşk arasındaki farklar nedir? Acaba aşk sandığınız şey sadece beğeni ve hoşlantı olabilir mi? Ya da kör kütük aşık olduğunu fark etmemiş olabilir misin? Aman ya hoşlanıyorum sadece, benim için hiçbir değeri yok diye cümleler kuruyor olabilir misin mesela? Böyle bir cümle tehlikeli çünkü. Hoşlantı sanıp bitirdiğin ilişki ardından kör kütük aşık olduğunu anlayabilirsin. Sonrası da malum yıkım. Çünkü aşık olduğunu anlamayan, ilişki bittikten sonra aklı başına gelen çok kişi tanıdım ben. İki kavram da önemlidir. Birbirini takip edebilir. Ama etkileri de tepkileri de yaşattığı hisler de aynı değildir. Gelin maddeler ile özetleyelim aralarındaki farkları. Siz karar verin hangisinin daha iyi olduğunu. 1. Hoşlantı hızlı gelişir, aşkın oluşma süresi uzundur. Bana söylüyorlar mesela, abi iş yerine bir kız başladı. İlk görüşte aşık oldum. Onu düşünmeden yapamıyorum. 3 gündür Instagram'dan bir çocukla yazışıyoruz, sanırım aşık oldum. O da bana olmuş mudur? Tabii bak muhakkak böyle bağlanır sorular. Ne zaman baksam göz göze geliyoruz. Sanırım aşık oldum. O da bana olmuş mudur? Bu tarz durumlarda zaman dilimine baktığınızda kısa süreler mevcutsa bunun adı hoşlantıdır. İlk görüşte aşk kavramı yanlış anlaşılır çoğu zaman. Bu bahsettiğimiz şeyler beğenidir genelde. Bu kadar kısa sürede aşk doğabilseydi muhtemelen etrafta bir sürü aşık insan olurdu. Hatta izlediğimiz bir film yıldızına, dinlediğimiz bir ses sanatçısına aşığız diye dolanırdık etrafta. Konserde benim olduğum yere geldi ve sana ölürüm zilli diye gülümsedi. Tarkan'la aşkımız o gün başladı. Tamam tamam, abartmıyoruz. İşin bir de tesir kısmı var. Hoşlantı duygusu kısa sürer, aşk yıllar sürebilir. Bir sohbet esnasında tanıdığım biri ben aşk acısı çekmiyorum, çekemiyorum diyordu. İstesem de olmuyor diyordu. Sonra ekliyordu. Geçen yıl aşık olmuştum bir iş seyahati için gittiğim ülkede. Ama öyle böyle bir aşk yaşamadık. Bir yılı 1,5 haftaya sığdırdık diyor. Daha fazla detaya girmeyeceğim ama cümlesinin bitişini söyleyeyim size. Döndüm ülkeye, sonra baktım aklıma bile gelmedi diyor. Düşünün, çılgın bir aşk yaşıyorsunuz ve unutuyorsunuz birkaç saatte. Ne büyük lüks değil mi? Anlayacağınız üzere hoşlantının tesiri geçicidir. Kısa sürede hayatınız normale döner. Aşkın süresi öyle değildir. Üzerinden aylar geçmiştir. Dinlediğiniz bir şarkıda gözler dolar mesela. Bir yıl geçmiştir üzerinden, bir yerde denk gelirsin, elini ayağını nereye koyacağını bilemezsin. Aşk varsa işin içinde tesirin kısa sürmesi mümkün değildir. İşin bir de etki kısmı var. Hoşlantının etkisi zayıftır. Aşk ise tepkileri doğurur. Meşhur bir söz vardır ya hani, incinmiştir kırık olsa duramazsın diye. Bu söz aşk için de geçerlidir. Hoşlantının acısı ve keyfi çok etki etmez. Haliyle tepkiler de doğurmaz. Eğer hoşlantı ise normal hayatına kolaylıkla adapte olabilirsin. Olumlu ya da olumsuz gelişmeler size küçük etkiler yapsa da ciddi boyuta taşımaz. Hoşlandığı kişi onunla göz göze gelmedi diye ertesi gün yataklara düşeni göremezsiniz mesela. Ama aşk öyle değildir. Olumlu bir detayda havalara uçulurken Olumsuz bir gelişmede dünyanın sonu gibi davranılır. Pozitif bir telefon görüşmesinin bile suratta yaklaşık 24 saate etkisi gözükebilir. Olumsuz bir görüşmenin ise 72 saatten fazla tepkisi oluşur. Özellikle biten iletişimlerden sonra hoşlantı küçük bir burkulma tadında geçebilir. Aşk acısı yaralanmalı kaza gibidir. Abi ben aşığım ama dünyadaki diğer çiçekleri de koklamalı. Düşünce yapısı anca hoşlantının karşılığıdır. Aşıksan tek bir çiçek, tek bir koku vardır. Ya şimdi Hülya'ya aşığım ama yan sınıftaki Özge de insanın içini bir hoş ediyor. Cümlesini aşık birinden duyamazsın. Hoş böyle bir cümleyi kuran kişinin ne hissettiği de tartışılır ama maddenin vermek istediği mesaj şu. Aşık olan kalpte iki kişiye yer yoktur. Son günlerde popüler bir dizide geçen replik var, biliyorsunuzdur. Bir gönülde iki kişi olamaz mı diye. Aşıksan olamaz. Aşık insan bırakın gönle ikinci kişiyi almayı, ikinci bir göze bakmaya tahammül edemez. Hoşlantı bencillik içerir, aşk karşındakini düşünmektir. Hoşlantı esnasında insan kendini düşünür. Kendi duyguları ağır basar. Erotik taraf devrededir mesela. Göreyim, seveyim, sevişeyim, zaman geçireyim, mutlu olayım gibi düşünceler hoşlantının öğeleridir. Aşkta da benzer öğeler vardır belki ama hoşlantıda bu öğelerin altyapısında hep bir bencillik yatar. Aşk kendinden çok karşındakini düşünmektir. Karşındakinin isteklerine, zevklerine, mutlu olmasına endekslidir. Çünkü aşk karşındakinin mutluluğuyla mutlu olabilmektir. Hoşlantı kin ve nefreti doğurabilir. Aşk sadece affetmek üzerinedir. Hoşlandığın kişiye birden sinir olabilirsin mesela. O beğeni küçücük bir hamlede nefrete dönüşebilir. Birden beğendiğin o kişi has düşmanın oluverir. Nefret ediyorum ondan. Hayırdır, dün aşığım diyordun. Dün akşam alt kattaki Yellow'za taksiye bindi gitti. Artık nefretim. Aşk ise olsun vardır bu işte de bir hayır dedirtir. Olduysa da canı sağ olsun diyeni bile görebilirsiniz. İşte o aldatma sonrasındaki affedişler hep bu yüzdendir. Hoşlantıda kin ve nefret iç içe olabilir. Ama aşık olduğun kişiye asla nefret ve kin besleyemezsin. En fazla kırgınlık olur, onun da ömrü birkaç ay olur. 6. Hoşlanmak soru işaretidir. Aşk soruların yanıtını vermektir. Hoşlandığın kişinin senin hakkında düşünceleri hep bir soru işaretidir. Bakışına anlam veremezsin, sözüne anlam veremezsin, isteklerini merak edersin, ne düşündüğünü bilmeye çalışırsın. Aşık insan tüm soruların yanıtını kendi kendine verir. Sesi bozuktu çünkü o aradığında evde değildim. Ters ters baktı çünkü kızdıracak cümle kurdum. Aramadı çünkü günaydın canım dedikten sonra gülen surat emojisi koymadım. Bunlar iyi tanımanın da vermiş olduğu tepkiler diye düşünülebilir ama aslında aşık insanın her olaya bir mana yüklemesindendir. Hoşlanmak taktik savaşıdır. Aşk komutansız tek başına savaşa girmektir. Hoşlandığın kişiye karşı taktikler geliştirirsin.
Karşısına çıkayım, rastlantı gibi yapayım, mesaj atayım yanlışlıkla attım diyeyim. Şimdi toplantıya o da girecek. Sen önce onun karşısına otur. Ben geldiğim zaman da yerini bana verirsin. Biz karşılıklı oturmuş oluruz. Asansöre sen bin, hızlıca kapıyı kapa. Ben bir sonrakine onunla baş başa bineyim. Şimdi siz yemeği erken bitirin, işimiz var deyip bizi baş başa bırakın. Biz de bir karşılıklı çay içmiş olalım. Bunun gibi taktikler üzerine geçer iletişimler. Oysa aşık insan taktik uygulayamaz. Yemek bitti kalkalım dendiği zaman biraz daha kalamaz mıyız, baş başa bir çay içseydik deyiverir. Toplantıda oturacağı koltuğu ayarlayamayıp gidip en sondaki görünmeyen tabureye oturuverir mesela. Çünkü aşk öyle bir şeydir ki mantıklı düşünme yeteneğini elinden alır. Bir taktik uygulamak istersen bile aşıksan elini yüzüne bulaştırırsın. O yüzden çoğu zaman aşkta taktiğe yer olmaz. Bu doğrultuda birleşik madde. Hoşlantıyı beyin yönetir, aşkta kalp devrimcidir. Hoşlantıda mantık yerindedir. Az önce bahsettiğim gibi hep ölçülüp biçilir. Strateji uygulanır, analizler yapılır. Tüm süreçleri beyin yönetir. Beyin ne derse kabul edilir. Gitmemelisin der, ayaklar söz dinler. Susmalısın, söylememelisin der, cümleler çıkmaz ağızdan. Aşk ise devrimcidir. Aşkta kalp her yeri aniden ele geçirir. Bir isyan başlar adeta. Beyne, mantığa, gururmuş, ayıpmış, yasakmış hiçbir önemi kalmaz aşkta. Yani sevgili dostlar, aşk sanılan birçok kıpraşım aslında sadece hoşlantıdır. Etkisi de tepkisi de az olur. İkisini de yaşamak keyiflidir ama yorum sizin olsun. Hangisinin tadı başkadır? Hangisinin acısı ağırdır? Bugün şu anda olsa hangisini yaşamayı tercih edersiniz? Bizimle paylaşın lütfen. Cevaplar az çok bellidir aslında ama bakış açınızı, sizin cümlelerinizi okumak güzel olacaktır. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.